Karşınızdayım size. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Free Fire Diamond hilesi, yani elmas hilesi nasıl yapabiliriz arkadaşlar. Bugün sizlere bunu öğreteceğim arkadaşlar. Bunu da diyeyim ki e, Free Fire Diamond hilesi yapma için arkadaşlar ilk, ilk, e, ilk önce Google lazım. Google'da bütün telefonlarda var arkadaşlar. Arkadaşlar size bir e, site vereceğim arkadaşlar. E, yani Google'a girmeye ihtiyacınız Google olmalı yani. <clears throat> Size verdiğim arkadaşlar yorumlarda bir tane de link açıklama kısmında var arkadaşlar. Oraya girip arkadaşlar yapabilirsiniz yani. E, o siteye girin arkadaşlar. Ben de şimdi gidiyorum siteye. I D V'si de, I D V'si de burada arkadaşlar lazım olur. I D V'si de bu kısımda yani var ya, U I D yazılı arkadaşlar, kopyalama göstereyim. Oraya basın arkadaşlar, kopyalıyor. Şimdi girelim. I D V'si kopyalamak çok önemli arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada Free Fire elmas hilesi var ya. Biraz kaydırdıktan sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Free Fire elmas hilesi ne kadar istiyorsunuz? Yani çok abartmayın yani. Ben üç bin yapıyorum. Orada arkadaşlar vakit yapıyor. Yani biraz vakit lazım. Şimdi arkadaşlar I D V'si arkadaşlar U D V'si burada var. Burada ben arkadaşlar tümünü seçiyorum yani siz Android'siniz, tüm e, P C O C'siniz yazabilirsiniz. Burada platform tümü diye bulunuyor. Kaynaklar gözden geliyor. Kaynaklar üretiliyor diyor. Arkadaşlar elmasımız üç bin tane elmas başarıyla üretildi. Altınlar üretiliyor. Bir altın da var arkadaşlar. Yani burada dört bin altın üretmeye başladı. dört bin altın başarıyla üretildi yazıyor arkadaşlar. Doğrulama adımları kontrol ediyor. Doğrulama adım tamamlanmamış diyor arkadaşlar. Bu I D'mizi platform tümdü. Sonra arkadaşlar burada birçok adımlar var. Burada arkadaşlar iki tane adımlarımız var arkadaşlar. Burada birinci reklam onayı, ikinci YouTube onayı var arkadaşlar. Biz birinci YouTube onayımıza girelim. Evet, sonra arkadaşlar buradaki gördüğünüz kanallar, bu aşağıdaki gördüğünüz kanalların hepsini bildirimleri de açıp bu kanalda U C hilesini, bir de P U B G U C hilesini, hileci fare, P U B G U C ile P U B G hileleri arkadaşlar böyle abone ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Tezden Google'e giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra reklam onayı var değil. Diyor arkadaşlar ilk çıkan siteye girin. Siteye giriş yaptıktan sonra sitede en az iki dakika gezin. Gezin tamamladıktan sonra bir adet reklamı tıklayın ve açılan sitede iki dakika gezin diyor. Arkadaşlar bu Tekno Theor ekimi böyle bir uygulama yani. Yani bu da arkadaşlar e, bildiğimiz o uygulamalardan bir tanesi. Açılsın.
Biraz vakit alabilir. Evet. teknotuher nokta com. Evet arkadaşlar, burada bir saat yani geziyorsunuz arkadaşlar öyle. Böyle geziyorsunuz, böyle reklamlar var. Yani iki dakika gezmelisiniz. on bir kırk yedi, on bir saat şimdi on bir kırk yedi, on bir kırk dokuzda bu işlem sona eriyor. Yani iki dakika geziyoruz. Ama yarım saniye arkadaşlar, vakti düzgün ayarlayın yani. Düzgün ayarlamasanız yapamazsınız arkadaşlar. Biz arkadaşlar size iki dakika burada gözlemeliyiz yani. Bakın sekiz bu kırk dokuz olan da vakti arkadaşlar. Hadi biraz gözleyelim.
One hour later.
Hadi. Arkadaşlar vaktimiz on bir kırk sekiz oldu. Evet kırk dokuz oldu. Bir saniye gözleyelim. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi bir siteye gireceğiz. Dünyada en çok oynanan oynanan oyun haberleri.
One hour later.
Two seconds later.
Monsieur geliyor. Evet elli bir oldu. bir iki saniyede gözleyelim. Evet arkadaşlar. İyiliğimiz şimdi ona onaylanabilir yani şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise e, böyle yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu biraz yoğun, yani server çok yoğun olduğu için arkadaşlar biraz bekleyebiliriz. Onun için de arkadaşlar bekleyebiliriz yani. Arkadaşlar e, Free Fire'da bak kanıt videosu vakit apardığı için arkadaşlar böyle oluyor. Yani e, sonunda böyle yaptım. Her şeyi teker teker yaparsanız bu arada yurt dışında da yüzde doksan dokuz yani faizle yani yapabilmeniz yüzde bir faizle para istemeyecektir yani. Hadi arkadaşlar bizden de bu kadar video arkadaşlar. Sizin yedi dakikanızı böldük. Hadi bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.